Evinizde bulunan kötü enerjilerden arınmak istiyorsanız eskiden beri uygulanan bu yöntemi muhakkak uygulayın. Bu uygulamayla hem kötü enerjilerden arınacaksınız hem de evinizde hoş bir koku yayılmasına sebep olacak. Bu yöntemim arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle kurutulmuş defne yaprakları. Biz bunu nasıl yapıyoruz? Kurutulmuş defne yapraklarını şöyle bir kabımız var. Siz isterseniz bir tabakta ya da alüminyum bir kapta yakma işlemi yapacağız. Siz o şekilde uygulama yapabilirsiniz. Şimdi yöntemimi size gösteriyorum. Şöyle bir çakmağımızla bir tane şöyle iki tanesini alalım. Ve tütsü olarak, yani yandıktan sonraki kokusu gerçekten çok çok hoş. Bunu bu şekilde yakıyoruz. Çıkan dumanıyla birlikte tüm odalarımızda gezdiriyoruz. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Ve bu şekilde yandıktan sonra çıkan dumanını tüm odamızda yayıyoruz ve tüm kötü enerjilerden arınıyoruz. Ve şu çıkan koku gerçekten sizi oldukça rahatlatacak. Muhakkak bu yöntemimi uygulamanızı tavsiye ediyorum. Sorularınızı yorum kısmında bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.